Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık Kanal yedide, Başkent Kulisi programına katıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, sosyal yardımlar konusundaki tartışmalara ilişkin, kitleleri yoksulluktan kurtarmıyorsunuz, bunun üzerinden de oy devşiriyorsunuz. Sosyal yardımla insanları tembelliğe alıştırıyorsunuz, iddialarının doğru olmadığını vurgulayarak, sosyal yardımları son derece şeffaf ve tamamen ihtiyaç temeli üzerinden gerçekleştiriyoruz, diye ifade etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bakan Yanık, Kanal yedideki Başkent Kulisi programında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve soruları yanıtladı. Sosyal devletin, istihdama katılamayacak, hayatını da başka türlü idame ettiremeyecek kitlelere sosyal yardımlarla insanca yaşama imkanı sunmakla yükümlü olduğunu belirten Bakan Yanık, bakanlık olarak bunu gerçekleştirdiklerini söyledi. Sosyal yardım kullanıcılarının yüzde seksen ikisinin çocuklar, engelliler ve yaşlılardan oluştuğunu anlatan Bakan Yanık, istihdama katılabilecek yüzde on sekizlik kesimi de İşkur ile yapılan mutabakat çerçevesinde yaşlarına, bilgi ve birikimlerine göre iş alanlarına yönlendirdiklerini ifade etti. Bakan Yanık, kitleleri yoksulluktan kurtarmıyorsunuz, bunun üzerinden de oy devşiriyorsunuz. Sosyal yardımla insanları tembelliğe alıştırıyorsunuz, iddialarının doğru olmadığını vurgulayarak, sosyal yardımları son derece şeffaf ve tamamen ihtiyaç temeli üzerinden oluşturduklarını dile getirdi. Artık sosyal yardımları, yoksulluk temelli değil, hak temelli düşündüklerini aktaran Bakan Yanık, aile destek programı kapsamında gelir gruplarına göre dört yüz elli ile altı yüz lira arasında ek destek, ısınma ve elektrik tüketim gibi birçok destekte bulunduklarını kaydetti. Doğalgaz ve kömür desteğinden bahseden Bakan Yanık, ısınma desteğini, bölgelerin sıcaklık durumlarına göre yaptıklarını belirtti. Bölgelere göre kışın uzunluğunun ve sertliğinin detaylı şekilde hesaplandığını dile getiren Bakan Yanık, şöyle devam etti. Hatta biz bu sene Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla şöyle bir ihtiyati tedbiri de aldık. Belki kömür tüketimi daha yoğunlaşabilir. Bunun için tedarik noktasında bir marj koyduk kendimize. İnşallah kış dönemine kadar kömürlerimizi kömür desteği sağladığımız, ısınma desteği sağladığımız vatandaşlarımıza temin etmiş olacağız. iki bin yirmi birde bir milyon sekiz yüz yetmiş dört bin sekiz yüz altı haneye kömür desteği sağlamışız. Toplam bir milyon altı yüz yetmiş üç bin yedi yüz elli yedi ton kömür dağıtmışız.
Doğalgaz desteği de iki bin yirmi iki yılı için yıllık dört yüz elli ila bin yüz elli lira arasında, bu ısıl haritaya bağlı olarak tespit edildi. Orta noktamız Tokat. Tokat'tan doğu ve batıya doğru. Türkiye'de en soğuk iller Iğdır ve Ardahan. Buralardan başlayarak yılda bin yüz elli lira ile daha batıya geldiğinizde Antalya'da dört yüz elli liralık destek şeklinde. Doğalgazda şu ana kadar müracaat edenler ölçeğinde üç yüz otuz bin sekiz yüz dört haneye, Mart-Nisan döneminde yüz on dört milyon lira ödemişiz. Ekim-Kasım döneminde de ikinci başvuruları şu anda alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Sağlık raporu bulunan kronik hastalara ve hayatlarını cihaza bağlı sürdüren vatandaşlara yüzde beş ek ödeme yapıyoruz. iki virgül beş milyon vatandaşımız düzenli olarak sosyal yardımlardan yararlanıyor. Bakan Yanık, Şubat iki bin on dokuzda başlayan elektrik tüketim desteğinden düzenli sosyal yardım alan ailelerin yararlandığını belirterek, iki bin yirmi iki Ağustos itibarıyla iki milyon yüz bir bin yedi yüz yetmiş beş kişiye, bir milyar altı yüz altmış iki milyon altı yüz elli dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir lira elektrik tüketim desteği sağlamışız, diye konuştu. Bakanlık olarak dokuz virgül beş milyon vatandaşın genel sağlık sigortası primini ödediklerini anımsatan Bakan Yanık, Türkiye'de herkesin sağlık sistemi güvencesinde olduğuna dikkati çekti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.